Aşağıda baraj var, yeter arkadaş. Yeter. Vermiyoruz biz burasını, tamam. Mesele vatandaş.
Sakin.
Hayır abi.
Muhtarım. Muhtarım.
Konuşma hakkın bile yok senin burada.
Bak, muhtarım bir dakika.
Hakkın yok.
Anladın mı?
Bir, bir bilgilendirme yapsınlar ben.
Neyi bilgilendirecek abi? Neyi? Suyu mu alacak buradan?
Bir
Biz istemiyoruz, tamam. Bilgiye gerek yok.
Vatandaşı kovmaktan başka bir şey yok.
Gerek yok. Gerek yok.
Yok mu gerek?
Biz bilgiye falan, bilgi falan istemiyoruz. İstemiyoruz. Hiç istemiyoruz biz.
Sakin, sen sakin ol.
Sa- ben sakinim.
Sen altı tane
Bir tane yapıldı gitti ya.
Ben çok sakinim ama.
İstemiyoruz.
Abi bak bir şey diyeyim mi?
Biz sizin bilgilerinizi dinlemeye gelmedik.
Aynen ya. Abi karşı olduğumuzu göstermeye geldik.
Biz
Vatandaşı kovmaktan başka bir şey yok.
Ben bir şey diyeyim mi? Hizmet için geldik buraya.
yol göstermeye geldik.
Hizmet için geldiyse bize tutana kanalı yap.
Ya devleti de arkanıza alıyorsunuz.
Yapar mı sana? Yapar mı?
Ne yapsın? Bak, otuz senelik bizim bir kanal var.
Senin suyunu alıyor, yapar mı?
Allah
Yüz dönüm arazi için verdik. Kaçmayı da
Yok abi.
Yaptık
Yok. Yok abi. Biz...
Hizmet odur.
Şimdi arkadaşlar dışarıdan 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 gelenler de bilsin, Yusufeli Belediye Başkanıyım.
Başkanı dinleyin.
Şu an benim burada gördüğüm izlenim Sarıgöl Deresi'nin Bostancılar, Küplüce ve Taşkıran Köyü olarak bu bilgilendirme toplantısının yapılmamasından yana oldu.
Evet abi. İstemiyoruz. İstemiyoruz.
Birileri
Gelen
Ya bir
parasına para
arkadaşlar,
haftadır bizim uykumuz yok
kazandıracak diye
gelen arkadaşlar,
başkan.
nasıl dinlemeye
memur arkadaşlarımız var, misafirimizdir. Bilgilendirme toplantısının yapılmamasına, yapılmasına vatandaşın müsaade etmediğine dair tutanaklarımızı tutup buradan gitmenizi rica ediyorum arkadaşlar.
Tutun abi.
Biz buraya
Üç tane HES yapıldı bu derede. Başkanım biz görüyoruz vatandaşın ne çektiğini.
Ya olayımız burada.
Biz de Türkiye'liyiz abi.
Hiç fark etmez.
Biz de Türkiye'liyiz.
Biz de Türkiye'liyiz. Sapına kadar Türkiye'liyiz.
İlçe verdik, ilçe. Köyleri verdik, yetmedi. Böyle
ait olduğumuz
Artvin, Artvin yeterince toprağını suyunu verdi
Topla taşını da bana.
Biz de Türkiye'liyiz.
zaten.
Yap da görelim.
Abi.
Ya ona sığınmayın.
Verdik.
Biz de Türkiye'liyiz.
Siz parayla biraz daha para kazanacaksınız diye bizim canımızla
Hayır.
Yeter verdiğimiz
kanımızla ağlamayın.
Sen...
şeyler ya.
Yeter. Vatandaşı gelme yabancı.
Çorum açıyor.
Hayır, siz de başka vatandaşsınız diye.
Abi sen para kazanacaksın diye bu kadar insan mağdur olamaz burada, tamam mı?
Hayır, vatandaşı yabancıya hiç gelme.
Sakin diye bir şey yok. Burada üç tane HES yapıldı.
İşin acı tarafı da devletin yanında alıyorsunuz.
Hayır, kazanmayacağız.
Gel Çorum'da konuş.
İstemiyoruz.
Burada konuşma.
İstemiyoruz. Biz istemiyoruz.
Benim hakkımı yiyemezsin.
Biz yukarıki hesabı yapılanı da gördük. Tünel hesabıyla alınan çalınan
Ya yapıldı yapıldı. Canlı HES var burada. Bize verdiği bıraktığı can suyu verdi. Abi başka yok abi, biz istemiyoruz toplantı toplantı.
İstemiyorum.
Dinleyeceğim tabii. Seni mi dinleyeceğim burada? Dinlemem abi. Dinlemem. Sen beni buraya oturmaya gelmişsin, tamam mı? Bağırdığıma dua et.
Sen beni dinlemeye şeyin yok.
Bağırdığıma dua et.
Eşyalarınızı alın.
Öyle bir şey yok. Bu toplantı olmayacak abi, tamam mı?
Memleketinize gidin. Sevgili bakan vekillerim de lütfen bu tutanağı tutsun.
Geç. Yani
Halkın tepkisini lütfen devletimize bildirin.
O kadar.
aynen öyle.
Ama şunu diyorum.
Güzel bir şekilde
Bu
Kabul etmiyoruz.
evinize gidin.
devlette bu şirketlerin yanında olmaması lazım.
Ben kabul edilir mi?
Yani onlara faydalanma.
Aynen öyle ya.
Ya bu şir, bu devlet halk için var.
Ya mağduriyet var. İnsan mağduriyeti var burada ya.
Şirketler için değil.
Siz buradaki araziyi gördünüz mü? Araziyi gördünüz mü buradaki?
Gelsene.
Gördünüz değil mi? Kaç dönüm olduğunu biliyor musunuz?
Yani
Dur abi dur dur. Kaç dönüm olduğunu biliyor musunuz?
Bu derenin debisinin yazın de kaça düştüğünü biliyor musunuz? Bu vatandaşa hangi suyu vereceksin sen?
Nereden bileceksin?
Ben onu sordum zaten. Dedi yazın kaçına kadar dedi.
Peki hangi suyla sulanacak bu arazi?
Bu derede, bu derede biz
İki tane balık çiftliği var.
on beş tane kanal var burada.
veriyoruz, biz yüzüyoruz.
otuz beş senedir vergi ödüyorum ben.
iki tane balık çiftliği var. Sen hangi suyu vereceksin?
Bağırmadığını da ben duyuyorum zaten.
Abi bağırtırma o zaman. Gelme.
Gelme.
Gelme, bağırtırma.
Ben Çorum'a gelsem de
Bu adamı
Mesele bu kadar basit.
böyle
adamlar ne için geliyorsun?
Sen sen buraya gelmişsin beni mağdur etmeye. Benim vatandaşımı mağdur etmeye. Sen orada para kazanacaksın, biz burada mağduriyet yaşayacağız.
Bize yeterince yatırım yapıldı.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Anladın mı?
Yeter!
Bu, bu dere şirketin değil. Bu dere bu halkın. Biz devlete canımızı vermişiz, canımızı.
Bak bu adam kaçan çıktı, bu adam daha hepsi hepsi daha görüyor. Oradan daha gönderelim.
Yeter. Baraj yaptı, H E S yaptı.
Daha gidelim hocam.
Yeter lütfen.
Yer hazine olur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada cemaat denen yer, demir döven denen yer, orada az bir dakika.
İnsanlar yazın Bir de adama karşı çıkarıyorsun be.
Demir döven yerde hesi yaptın, tamam mı? Bu kadar millet karşı çıktı yaptın.
Bir de ben söyleyeyim.
On tane adam çalıştı, on tane adam da yağmur yağarsa yat tane yağmıyor yok. Çalışırsa yağmıyor. O kadar terbiyesiz olurum lan.
Özür dilerim.
Kimsin sen? Neyse sormuşsun.
Tamam.
O kadar.
Şey kardeş.
Abi kafanı çözüyor, tamam.
Şerefsiz.
Dolu.
Gezme Nerede?
Cezmi abi.
Hakaret yok.
Cezmi abi.
Nerede görülmüşler lan?
Hakaret yok.
Nerede?
Hakaret yok. Hakaret yok.
Çalışırsa yağmıyor, çalışmazsa elektrik var.
Oğlum hakaret yok.
Tamam.
Bak,
Vatandaş
Olay anlaşıldı.
Daha makul bir ortamda bak şurada salon var.
İstemiyoruz, istemiyoruz.
Abi, başkanım,
Ne makul ortam?
Ya.
Ne makul
biz
Lütfen tutanaklar
ya?
istemiyoruz.
tutuluyor.
Biz
Bilgilen
İstemiyoruz.
hiç kimse burada konuşmasını istemiyoruz, tamam.
bilgilendirilme toplantısını vatandaş istemiyor, kabul etmiyor.
Biz kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz.
Tutanaklar tutuluyor. Tamam, sıkıntı yok.
Başkanım, başkanım.
Birbirimize daha fazla
Rapor incele imza atarım.
ben imzaya gerek yok.
İmza atmıyoruz amca.
İmzaya gerek yok.
İmza atmıyoruz. Hiç kimse imza atmıyor.
Tamam.
Ne imzası ya?
Geldiği gibi gitsin ya.
İmza imza yok.
Arkadaşlar birbirimize daha fazla gerilmeye gerek yok.
Cehenneme git.
Mevzu anlaşıldı.
Abi, abi sen makul ortam ya.
Toplantı yapılamadığına dair tutanak tutuluyor. Tamam.
Ya zaten bizim derdimizi anlatacağımız bakanlık yetkilileri de burada yok. Biz kime derdimizi anlatacağız?
Aynen.
Ama niye yapıyor ya?
Bir tarafta, bir tarafta şirket, öbür tarafta devlet ayrı
Bana ne iki saat anlatıyor ya? Ben suyun ne olduğunu biliyorum.
Vatandaşı boğmakta başka bir şeyler yok ya buna ya.
Ya sakin de öyle bir bak konuşuyorsun.